Tamam başlat.
Başlattım.
Bad boys, bad boys.
Boyama, yerleri boyama bölümü.
Hadi Hasan abi. Bu oyunu alalım.
Alalım hakikaten ya. Yerleri boyamada iyiyiz.
Bak Rockstar yapmışsın.
Hasan start de.
Ha dur pardon.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Orange Team'deyiz biz. Spor arabalar. Aa bir dakika araba.
Ready. Hasan abi ready.
Peki bunu seçelim.
Ne yaptık abi genç?
Ya araba seçemedim.
Ben de
Ben seçmiyorum.
İşte öyle oluyor.
seçemedim.
Ben ne verirse onu alıyorum.
Oo benim araba efsane.
Neyse benimki de güzel.
Biz şimdi turuncu takımız Ümit'le birlikte. Furkanlar siz mavi misiniz?
Biz de mavi.
Tamam.
Mavi yes.
Ümit boyuyoruz çocuğum.
Furkan benim arabaya bak.
Hasan abi sen soldan git.
Hadi bakalım. Emrecan kardeş. Peki ben alaydım onu kardeş.
Kanka dönmüyor araba, çok kötü ya. Bos mu?
Oha bir şey geçti önümden.
Vay hadi. Boya Hasan abi boya.
Boya çocuğum boya. Oha.
Lan tek gelmedi ya lan.
Ah be.
Vuramadın mı? Hayır.
Abi.
Oo ortada delik var. Hadi be. Dur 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 dur. <laughs> Tutturamadı bak.
<laughs>
<laughs> Terbiyesiz Emcan. <laughs>
Of.
Abi bilerek vurmadım.
Abi her yeri sapsarı yaptık. Hadi yeter ya.
Tamam siz zaten
Emrecan harbiden ha biraz adamların peşinde gezmeyi bırak.
Aa bombanın.
Ya Allah Allah.
Ulan bombanın yanından döndüm.
Güzel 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 güzel.
Aa bombam varmış benim zaten.
Oğlum bir dur ya, ne ateş edip duruyorsun ya?
Abi koyuyorlar hep.
Oğlum mavi oldular Ümit. Boya.
Bize bize.
Allah Allah.
Abi adamlar son anda şey yaptı.
<laughs> Hasan abiye vuracak.
<laughs> Oo, çok iyiydi. Ama maviler aldı.
Hasan abiye vuracaktım, Ümit abiye vurdum ya.
Aa üstünden geçti ya. Bir şey söyleyeyim mi? Uzaktan hiç işe yaramıyor ya şeyler. Hayır. Hayır gördüm onu ama. İş işten geçti.
<laughs>
Ümit sen boyamana bak, ben bunları vurayım ha.
Abi.
Allah.
Olur abi.
Oho. Daha yeni doğduk ya. Ne yapıyorsunuz ya?
Bu map çok güzel ya.
Oh değmedi.
Oğlum burada çok fazla ateş ediliyor ya.
Yalnız var ya bayağı fark aldık.
Oğlum yani biz hiç boyayamadık ki.
Hasan abi boya boya daha zaman var. Hemen bitiyor.
Oha.
Manyak aldım.
Ana.
Hemen abi hadi boya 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 boya.
Oğlum bütün mavi yerleri boyuyorum ben zaten.
Çevirdik çevirdik hadi çevirdik.
Çevirdiler çevirdiler. Fark attıydık.
Emrecan'ı öldürdüm armudu.
Ah değmedi ya.
Bak bak nasıl ateş ediyor adiler.
Hayır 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 hayır, saçmalıyorsun araba.
Hasan abi düşme şimdi boyadıkların gider.
Ya göremedim göremedim zaten.
Ya abi boyadıkların gitti
Bir
Gitmiyor git.
ya.
şey olmaz bir şey olmaz. Aa blue takım almış.
Son el hadi Furkan, son el.
Onlara verdi.
Ya hızımı alamadım ya. Araba şu arabayı.
Abi son saniye düştün gitti boyadıkların.
Tamam olsun olsun. Devam. Bu sefer dikkatli sürüyorum.
Adi seni.
Vah işte budur be.
Lan.
İşte budur be. Patlattım.
Ah kaçtı.
Kaçarım.
Hadi be.
Boya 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 Ümit. Başa baş gidiyor. Değmez. Yağlı boya.
Abi ölme, ölürsen yenerler.
Ölmeyiz ya. Boyanmamış yerlere doğru Ümit. Hadi.
Hop. Ah.
Ah maviler önde maviler. İnanmıyorum ya. Birisi aşağı düşse çok iyi olacak da bunlar düşmüyorlar da.
Ben düştüm abi.
Aha artık ya. Ne ara gördünüz de vurdunuz. Daha yeni topluyordum kendime.
Abi son anda patlattılar bizi, gitti.
Aldı.
Yok yok. Jortingen olduk. Tüh ya, tutturamadık.
Ve G G G G G G.
Adamlar hayvan gibi oynuyor ya.
Abi bizim stratejimiz olması lazım. Mesela ben boyayayım sen vur bunları. Bir şey yapalım yani.
Ben patladım.
İkisini de yapın ya. Önümüze çıktığımız zaman vurun. Diğer zamanlar
Öyle yapıyoruz ama hiç yaklaşamıyoruz bile ya. Bir kere bile alamadık yani şey boyamayı.
Abi o çok güzelmiş ya, ben çok sevdim.
İkinci tur bayağı şeydi ya.
Alalım şunu ya. Ümit ya. Ümit şu biz boyamada iyiyiz kardeşim. Alalım, bunlar kim ya? Bunlar çor çocuk kardeşim.
Bitti abi bitti.
Çor çocuk, çor çocuk bunlar.
Bitti abi bir round dedin abi.
Abicim.
Ne bitti? Bir tane daha var bunun gibi.
Gel. Gel.
Yok bir round dedin.
Ne dedim?
Tamam da bir map daha var son.
Oyun başka oyun.
Hayır bir harita daha var diyorum. Turf.
Dur iki yap abi ya, sarıyor bu.
Ana kim attı lan?
Aha.
Ana.
Abi benim oyun çöktü, siz oynuyorsunuz mu?
Evet.
Lan?
Nasıl oyun çöktü ne demek ya? Oyun çöktü ne ya?
Vallahi oyun çöktü şu an, dondu. Ben de bekliyorum ekranımda şey olmasını.
Durun bekleyin, hemen davet ediyorum.
Hasan abi o zaman şurayı şey yap.
Emrecan bana katıla tıkla, bana katıla tıkla hemen.
Kanka online'dan attı. Şeyi durdur, çalışmayı durdur.
Tamam tamam. Ha.
Hasan abi tek round yap.
Abi bekleyin giriyorum, bekleyin girelim ya.
Çabuk invite attım.
Bir de number of teams 2 yap o zaman yine.
Offline dedi Emrecan.
Çok uzun sürer mi o lobide bir şey?
40 saniyen var oğlum, bakalım.
İmkansız.
O zaman Hasan abi sen 3 yap şeyi.
Sen etmiyorum.
Biz
Neyi neyi?
Tek round.
üçümüz oynayalım son turu.
Neyi 3 yapayım?
Number of teams. Yani herkes kendi olsun he.
Tamam bir yap olur zaten.
Tamam herkes tek. Bir round dedim.
Abi başlat başlat.
Tamam başladı.
Başla tamam. Emrecan.
Muha Emcan yok.
Aynen Emrecan düştü.
Emrecan ağla. Ağla. Emrecan ağla.
Ağlıyorum.
Ağlan yürek çocuğu.
Anam ben pembe mi oldum ya? Pembeyim ben ya, pembe. Peki.
Ana. Rajen Gobi Suka Bilet falan diye bir şarkı var ya Emrecan.
Şunu seçelim ya. GT'li VT'li bir araba seçtim.
Yes.
Bilmiyorum ne olduğunu bile. Bu sefer alacağım akıllarını.
Ay Emrecan online oldu kız.
Vallahi mı la? Abo.
Yazık.
Yok yok daha giriyor.
Yazık. Bana online yazdı kız.
<laughs>
Yazık Emrecan.
Ana şime.
Abo! Tüplü müplü.
Abore wakenai. Abole wakenai. Abole wakenai.
Her yeri pembe göreceksiniz çocuğum.
Yapma ya.
Bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum ya.
<laughs> Yapma ya lütfen.
Terbiyesizsiniz işte. Terbiyesizsiniz çocuğum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Anca adamlara mermi sık.
Devam et abi. Arkadakileri topluyorum.
<laughs>
Hadi gitsene.
Allah!
Gidiyorum hadi gidiyorum.
Dur bakalım olacak mı bir şeyler.
Rush B N C S Go. Ümit abi. Oha!
Aa, sen ne biçim arabaymışsın be.
Geber.
Oha! Sende şey mi vardı?
Ne biçim arabaymışsın be.
Bilmiyordum.
Ya işte adamın böyle aklını alırım.
Anam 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 turuncu alıyor, turuncu alıyor, turuncu alıyor. Rush.
Abi çok kötü bu araba.
Hadi don lan don lan.
Nasıl yamuluyor inanamıyorum ya. Aa, toplamıyor kendini, kötüsün. Hayır ya, hayır ya.
Turuncu aldı.
Yes.
Rush B N C S Go.
Dokunmaya değmiyor, gelmiyor arabaya. Peki ulan. Taktik uygulayacağım bu sefer. Baksana araba şey yapamıyor ya. Hayır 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 araba.
Oha içi full mor oldu lan.
Sakin araba. Ne yapıyorsun araba? Hayır araba. <laughs> Düşülecek tek boşluktan aşağı düştüm ya. Böyle bir şey var mı ya? Rekor kırdım, rekor resmen.
Adi seni.
Ya ya.
Pekala.
Abi içeride gel, içeri içeri gel. Mavileri topla. Yenecek yoksa.
İçerisi neresi ya?
Yani morlara gitme.
Girdim online.
Emrecan girdim online'a diyor da.
Lan o kadar mavi topladım, pembe yine kazanamadı ya.
Abi bir maç daha, bir map daha var mı?
Aha!
Ya! Son anda aldı.
Mavi nereye gittin mavi?
Yes! <laughs> Nasıl aldım lan ben?
Uçtu aşağı düştü.
Son anda aldı.
Allah Allah. Lan ben de o kadar kötüydüm.
Aşağı düştüm ben ama atamadım. Abi ya.
Hadi be!
Lan.
<laughs> Yeter.
Abi Ümit abiye çalış, kazanacak kazanacak.
İntikam böyle alınır. Umurumda bile değil kardeşim. Kazanırsa kazansın. Sen Allah bir dakika.
Aynen abi sen Furkan'ı öldür. Her şeyi yeniyor.
Bak bak
Bu ne ya?
Aynen öyle.
Ümit abi.
Adam her şeyi yeniyor ya. Bu ne?
Ya şu pembe değil kardeşim bana.
<laughs>
Bir şey deneyeceğim. Durun bakalım. Lan! Vuramadım ya. <laughs> Ümit de oradan füze atıyor sonra da. <laughs> Çok iyi ya. Durun bakalım. Deneme 1 2 3. Aa! Hayır mavi. Hayır mavi.
Mavi nereyi topladı da yeniyor ya?
Boru boru.
Aa mavinin her şeyini aldım. <laughs>
Ya abi.
Hadi ya. Turuncu mu? Turuncu. Aa, loser.
Ulan ne kadar uyanıktım bu tur ya.
Tüh ya, olmadı.
Ya.
İçeri gittim bütün mavilerle pembeleri aldım.
Bak görüyorsun değil mi Hasan abi?
Neyi?
Ya Hasan abi ya.
Diyecek lafımız yok ya işte. Üçkağıtlar üçkağıtlar hep.
Uyanıklık uyanıklık. Bizde uyanıklık yok çocuğum.
Emrecan olmayınca biraz rahattı ya harita.
<laughs>
Enter.
Continue.
Ben de gelmek istiyorum.
Geçti
Bitti
Daha doğum lazım.
gitti bitti.
oğlum, bitti bitti. Evet, Emrecan playlist sonuncusu.
Playlist.
Ya birinciydim ben ya.
Aynen öyle.
Aa, birinci bendim.
Playlist bitti playlist.
İkinciydim ama aramızda bir puan fark falan vardı.
Tamam olsun, birinci bendim. Dan.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun değerli izleyiciler. Ben Hasan.
Geçmiş olsun.
Size doğru gelin gençler. Abone olun. Beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.